Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çatlak kurabiye yapacağız. Bol çikolatalı, inanılmaz bir lezzet var. Bekletmeden yapımına geçelim. Kabımda iki adet yumurtam var. Yarım çay bardağından bir parmak fazla toz şeker. Toz şeker ve yumurtayı çırpıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı kakao. Dark kakao kullanacaksanız yarım çay bardağı yeterli. Bir su bardağı kadar çikolatam vardı. Benmari usulü erittim. Ilındırdım. Onu da ilave ediyorum. iki su bardağı un ilave ediyorum. bir paket şekerli vanilin. bir paket kabartma tozu. Bu kurabiye yumuşak hamur bir kurabiye olduğu için spatula yardımıyla karıştırıyorum. Elle yoğurmuyoruz. Katı yağ koymuyoruz. Katı yağ koymadan inanılmaz çikolatalı bir kurabiye elde etmiş oluyoruz. Spatulamı değiştirdim. Yumuşak olduğu için karıştırmak zor oldu. Daha sert bir spatula aldım. Hamuru spatula ile karıştırdım. Üzerine buzdolabı poşeti seriyorum. Buzdolabında iki saat dinlendireceğim. Kurabiye hamurunu iki saat sonra buzdolabından aldım. Tatlı kaşığı ile elimle toplar yapıyorum. Hiç bastırmıyorum.
Bol pudra şekerini buluyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Kurabiyeleri pudra şekerine buladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizdim. Fırınımı alt üst ayar yüz seksen derecede ısıttım. Sıcak fırına gönderiyorum. Alarmı kurun, on beş dakika sonra fırından alacağız. Yoksa çok sertleşir. Fırına pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Soğuduktan sonra servise hazır. Kurabiyelerim soğudu. Servis tabağına aldım. Katı yağ kullanmadan inanılmaz lezzetli çikolatalı kurabiye yapacaksınız. İnanılmaz lezzetli, tadına doyamayacağınız kurabiyelerimiz oldu. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.